Efendim merhaba, ben Tayyar Işıksaçan İşkolik'tesiniz. Bugün elektrik elektronik mühendisi ve operasyon yöneticisi Gizem Merve Aydın'ı ağırlıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Ne uzun oldu böyle bir şeyde kaldım. Sizde bir de yükseği var değil mi bu?
Doğrudur.
Değil mi? O nasıl oluyor?
Evet. O yüksek lisansımızı tamamlayınca, aynen lisans sahibi.
Yani lisansı tamamlayınca oluyor. Sizle uzun uzun sohbet edeceğim. İşinizle ilgili bir sürü bilgi soracağım ama önce isterim ki seyircimiz sizi bir tanısın.
Tamam.
Birazcık kendinizi tanıtın bize.
Tabii ki. Tabii ki. Ben Gizem Merve Aydın, 25 yaşındayım. Ankara doğumluyum. Üniversitede lisans eğitimi Düzce Üniversitesi'nde tamamladım. Elektrik elektronik mühendisliği üzerine. Akabinde yüksek lisansımı yaptım. Şu anda yüksek elektrik elektronik mühendisi olarak geçmekte ünvanım. Aynı zamanda 4 senedir enerji sektöründeyim, elektrik alanında, enerji dağıtım sektöründe. Bu şekilde.
Çok kadın mesleği gibi görünmüyor böyle ilk başta değil mi? Şey yapıldığında.
Evet. En baştan beri öyleydi zaten. İlk tercihlerde başladı. Hani acaba ya bir erkek bölümü sanki hani erkekler daha ağırlıkta falan. Ya ben genelde bu algıları kırmaya çok müsaitim. Çok severim bu algıları kırmayı. O yüzden de biraz daha hani beni teşvik etti bu düşünce tarzı. Gerçekten de öyle oldu. Üniversitede zaten 60 erkek, 4 kız falandık yani.
Çocuklukta var mıydı böyle elektriğe merak?
Vardı, evet. Yani hep bir şeyleri böyle tamir ederdim, açardım içini sürekli. Ama hani o zamanlar anlamazdım ne nereye yarıyor, hangi parça neresi diye. Ama sonra büyüdükçe, elektrik elektronik içine girdikçe öğrendim ki bir ayırdığım şeyler bobinmiş. Aslında gerçekten de hani elektriğe dair bir şeyleri merakım varmış o zamandan da.
Kaç yıllık bir eğitim Gizem Hanımcığım?
4 sene.
4 sene okuyorsunuz.
Evet.
Sonra yüksek lisans.
O da 2 sene normal şartlarda.
O da 2 sene.
Ama ben erken bitirdim. Okulu 3 senede bitirdim.
Onun devamı var mı? Yani daha devam etmek isteseniz akademik olarak nereye kadar gidiyor?
Tabii doktora devam edebiliriz. Daha sonra profesörlük vesaire o şekilde akademik olarak ilerleyebilir tabii ki.
Okul bitince
Okul bitince ünvanını alırsınız. Ondan sonra eğer akademik ilerlemek isterseniz akademik, akademik ilerlemek istemezseniz özel sektörde olmak isterseniz özel sektör.
bir de operasyon yöneticisi olarak geçiyor. Birazcık da orayı açalım.
Evet. Tabii ki. O da şöyle oldu. Ben yüksek lisansı yani şöyle okulu 3 senede bitirdim. Elektrik elektronik mühendisliğini nasıl oldu? Okulda işte üstten dersler aldım. Yaz okullarına kaldım. Birazcık yani ilk başladığım zaman bir fark yaratmam lazım diye düşündüm. Çünkü benle birlikte birçok insan mezun olacaktı. Bu doğrultuda evet.
Hepsinden bir yıl önce bitireyim diye.
<laughs> Aynen erkenden.
<laughs>
Daha sonrasında yüksek lisansa başladığım esnada bir pankart gördüm üniversitemizin panosunda. SEDAŞ dediğimiz yani Sakarya Elektrik Dağıtım AŞ'nin bir pankartıydı, gençlere yönelik bir eğitim fırsatı. Aslında akademik ilerlemeyi düşünüyordum. Fakat o imkanı da görünce bir başvurayım yani ne olacak dedim. Aslında şöyle biraz burada şurayı açayım. Elektrik dediğimiz alan elektrik iletim, dağıtım ve üretim olarak 3 ana parçaya ayrılıyor aslında.
Hı hı.
Bunlar gerilim seviyesine göre farklılıklar gösteriyor. Bu benim alanım şu an dağıtım alanı. Bu dağıtım alanında 2013 yılına kadar tek bir firma yönetiyorum. Ya firma demeyelim de kurum yönetiyormuş. Türkiye Elektrik Kurumu TEDAŞ adı altında Türkiye'de. Daha sonrasında 2013 yılında özelleşme kararı alınmış. Ve Türkiye 21 tane elektrik dağıtım firmasına bölünmüş. Yani sorumluluk alanlarına göre, şehirlere göre.
Hı hı.
Benim işte şu an çalıştığım şirkette SEDAŞ'ta yani Kocaeli, Gebze, Gebze'yi de biz büyük bir hani gerilim seviyesinde olduğu için orayı da sayıyoruz. Gebze, Kocaeli, Bolu, Sakarya ve Düzce olarak 4 tane ana ile bakmakta. Daha sonrasında tabii bu kadar detaylı bilmiyordum. Araştırdım hani bu nasıl bir imkan, nasıl bir fırsat. Bu 4 ildeki üniversitelerden ikişer öğrenci seçiyorlar. Tabii ki nasıl seçiyorlar? İşte mülakat oluyor, işte İngilizce sınavı oluyor, yetenek testi oluyor. Bunlar akabinde bir de en son üst düzey bir sunum yapıyoruz.
Hı hı.
Onun akabinde de üniversitelerden ikişer öğrenci seçiliyor ve 7 aylık bir program veriliyor onlara. Bir eğitim, en azından firmayı, sektörü tanımak adına. Daha sonrasında bu aldığınız eğitime göre de sizden bir proje bekliyor. Hani neyi gördün, neyi değiştirmek istersin? Bunun akabinde de iş teklifi geliyor. İş teklifinde de değerlendirdim. O şekilde SEDAŞ'a seçilmiş oldum. Düzce'de, zaten Düzce Üniversitesi'nde okuduğum için Düzce'de başladım yani sektöre. Yani SEDAŞ olarak hani ofis kısmımız da var, diğer başka alanlar da var ama ben yine operasyon seçmek istedim. Daha çok sahada olmak istedim, bana daha çok hitap ettiği için. Ve operasyon uzmanı olarak başladım.
Peki bir elektrik elektronik mühendisi ne yapar? Yani işinizin muhteviyatı nedir? Dışarıdan baktığımızda bizim evde yaptığımız ben hallederim bu elektriği meselesi değil sizin işiniz. Ben içeriği biliyorum ama hani bizi dinleyenler açısından soruyorum bunu.
Evet. Evet.
Tam olarak iş muhteviyatı nedir? Bir açar mısınız orayı bize?
Yani elektrik elektronik aslında çok geniş kapsamlı. Zaten elektrik başlı başına bir iş, elektronik başlı başına bir iş.
Hı hı.
Elektrik dediğimiz noktada dediğim gibi bu iletim, üretim, dağıtım noktalarında olabilirsiniz.
Hı hı.
Elektronik olursa işte devre kartı üretimi olur, başka yani arabaların vesaire. Yani elektronik kartın ya da elektrik gibi her yerinde, her yerinde ışık, şu buralardaki her şey yani gibi bir sektörümüz var.
Hayatımızın her yerindesiniz aslında, değil mi? Hı hı.
Çok geniş.
Peki çevre hiç yadırgamadı mı ya kızım ne yapıyorsun sen? Hani daha böyle naif bir doktor dişçi olsan, bir avukatlık tercih etsen hani burada ne vardır diye.
Yani aslında yadırgama değil de hani ailem zaten çok destekledi bu konuda.
Hı hı.
Ama etrafta şöyle dediğim gibi bir şeyleri başaramazsın ya da ya bu sana yönelik mi acaba'yı ben her zaman kırmayı çok seviyorum. Benim yetiştirme tarzım da öyle mesela. Yani bizlerde, yani benim ailemde en azından bir kız çocuğu her zaman bir erkeğin de başka yani birey olarak başlı başına her şeyi yapabilmeli denir. Benim ailem öyle yetiştirdi. Yani bir erkek bunu yapabiliyorsa, bir erkek mesleği ise bunu sen de gayet yapabilirsin diye. O yüzden yani yadırgamak demeyeyim de tabii olanlar oldu mu oldu. Ama şöyle bir örnek verebilirim aslında buna. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben şimdi önce operasyon uzmanı olarak SEDAŞ'ta başladım. Daha sonra yöneticiliğe terfi aldım. Ondan sonra Bolu'ya gittim. O terfi sürecimde de şimdi bizler hani elektrik dağıtımının her şeyini yapıyoruz. Yani sahadaki işte elektrik gittiği zaman onu biz onarıyoruz ya da faturalar yazılıyor, onları biz yazıyoruz mesela. Bazı işte muhtarlarımız ya da işte belediye başkanlarımız üst protokolle de görüşmemiz icap ediyor. Yani bir mesela muhtarla ilk hoş geldiniz ziyaretine geldi muhtar. Ve dedi ki işte şu kapıdan içeri girişi var mesela. Dedi ki ya sen dedi nasıl bizim işlerimizi çözeceksin dedi. Hem dedi kızsın hem çok küçüksün. Ya nasıl çözeceksin falan. Muhtarım dedi siz bir buyurun oturun hani derdiniz ne probleminiz ne bir çözelim falan.
Daha sonrasında oturduk, hallettik. Hatta sonra problemleri çözdüm. Artık her aramada diyor ki müdürüm diyor bizim işimizi çözdün, sağ ol, çok <laughs> teşekkürler gibi böyle algıları yıkmak güzel.
Şimdi bizi seyreden bir sürü genç kızımız vardır, genç kardeşimiz vardır.
Evet.
Meslek tercih etmek, biraz önce sana da sordum ya niye bir erkek mesleği olarak görülen yere geldin diye. Meslek tercihi çok önemli ve geri dönüşü yok. İnsan hayatının sonrasını etkileyen. Şimdi ben kadınların her işi başarabileceklerine inanan bir adamım. Yani sadece bizim tek elimizde olan işler yok. Sizin de maşallah tuttuğunuzu koparttığınız bir dönemdeyiz. Gençlere bayılıyorum şimdi. Genç kardeşlerim diyorlardır ki ya ben meslek seçeceğim.
Hı hı.
Ya da işte hazırlıkları var hayata karşı. Sizin mesleğinizi niye seçsinler? Neden bir elektrik elektronik mühendisi olsunlar? Niye o bölümü seçip okusunlar?
Yani neden okusunlar? Biraz düşüneyim. Soru hazırlıksız. Şöyle, bizler şimdi tabii ki teknik anlamda, ya şöyle söyleyeyim, benim en azından alanım elektrik. Hani elektroniğe dair çok bir yorum yapamam ama elektriğe dair mesela bir şehir şebekesi.
Bunu niye sordum Gizem?
Buyurun.
Ya okumuş olmak için okunacak bir bölüm mü? Hani gençlerin bir kısmı ya üniversite diplomam olsun da diye hani kaçırmayayım boşu diye bölüm var ya.
Hı hı.
Gerçi az buz bir puanla da girilmiyordur bu bölüme.
Evet.
Değil mi? Onun için sordum. Niye bu bölümü tercih etsinler? Cazibesi ne buranın?
Hı hı. Yani şöyle dediğim gibi elektrik noktasında benim yaptığım işte mesela ben neden bu işi seviyorum ve neden devam etmek istiyorum? Şimdi bir yerde bir arıza oluyor. Bir şehrin tamamı elektriksiz. Biz gidiyoruz oraya, bir arıza nedir? İşte atıyorum sigorta atmıştır, bir şey olmuştur. O arızayı tespit ediyoruz. O arızayı tespit ettikten sonra her yer karanlık ve sen arızayı tespit edip onarımını yapıyorsun, enerjiyi veriyorsun ve her yer aydınlanıyor. Bunun keyfi bambaşka bir nokta. Hadi bu elektrik diyelim. Bir de elektronik alanı. Mesela elektronikte araba kartı diyelim. Araba kartında bir lamba yanmıyor ve devresi arızalanmış. Ve bunu onarımını yapıyorsun, yanmıyor ve yanıyor hale getiriyorsun. Yani bir somut çıktısı var. Evet, elektriği göremiyoruz, elektroniği de göremiyoruz. Soyut aslında mana olarak ama yani bize bir çıktı olarak somut bir şey veriyor. Yani bir şey başardığını hissediyorsun. En basiti üniversite okudun, bitirdin tamam ama yani mesleğini eline aldığında da sana somut verilerle bir şey başardığını hissettiren bir meslek aslında. Ben öyle hissediyorum yani en azından.
Şey oluyor mu? Dur şunu bozayım da yeniden yapayım durumu oluşuyor mu?
Ya bazen oluyor tabii ama bozulanı <laughs> tamir edersek daha iyi. Bizde her zaman şeylerde bir tabir vardır. Eğer bir vida fazla yapmazsan onun ardından usta sayılmazsın gibi.
Peki, tabii şimdi gülüp eğleniyoruz, mesleğin içeriğini konuşuyoruz ama bir taraftan da riskli bir iş kolu bu.
Evet. Kesinlikle.
Birazcık da o kısmını açsana bize.
Yani şöyle, bizim sektörümüzde hatayı canla ödüyoruz maalesef ki. Çünkü elektrik çok yani tehlikeli bir nokta. Eğer hatada tabii ki canla ödemesen dahi de mutlaka yaralanıyorsun. O yüzden bizler iş sağlığı güvenliğini en noktada, en uç noktada yapmaya çalışırız. Yani bir yerde arıza varsa ve enerji vermeye çalışıyorsak o hızlı bir şekilde enerji vermeye çalışır, doğru. Ama iş sağlığı ve güvenliğinden asla ödün verilmeden. Yani Çalışanların psikolojisi bu noktada çok önemli. Ya alınan önlemler çok önemli. Hepsi iş sağlığı güvenliği yani had safhada önemli bizim sektörümüzde.
Çok genç bir kardeşimsin. İleriye dönelik plan projelerin neler?
<laughs> İleri bunları.
Sadece bu işte mi kalmak istiyorsun? Bunun daha ilerisine ilişkin 5 sene sonrasına ya da bileyim 3 sene sonrasına kurduğun bir hayalin var mı?
<laughs> Bunu paylaşmasam. <laughs> Paylaşayım. <laughs> Başka bir soru alayım.
Peki, çok mu özel oldu bu?
Yo da yani.
<laughs> Peki. Enerji konusunda Türkiye'nin durumu ne alemde?
Enerji konusunda Türkiye'nin durumu. Yani açıkçası yenilenebilir ve yenilenebilir kaynakları yani üretimini artırmaya çalışıyoruz tabii ki. Bizim sektörümüzde genelde işte bu yeni güneş enerjisi şu an revaçta. O güneş enerjisini kurulan yerlere, yeni tesislere ya da şarj istasyonları mesela elektrikli araçlar çoğaldı tabii ki.
Hı hı.
Bunlara yönelik işte şarj istasyonlarının artması durumunda bizlerin devreye girdiğimiz noktalar oluyor. Yani bir artış var tabii ki ama sayısal olarak da hani çok çok güzel bir ivmede miyiz? Soru işareti. Fakat ilerlememiz bence güzel.
Peki bu güneş panellerinin artmasından yana mısın? Özellikle sanayi bölgelerinde, toplu konut alanlarının olduğu yerlerde.
Hı hı.
Çünkü elektrik çok kıymetli bir şey. Ve biraz önce söyledin, gittiğin Anadolu'da özellikle şurada yakın tarihe kadar elektriğe çok muhtaç.
Hı hı.
Hatta Kurtuluş dönemine baktığımızda hiç yüzünü görmediğimiz ama bugün evimizde elektronik aletlerin cirit attığı bir dönemden geçiyoruz. Yani bol keseden yiyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama işte yeni bu elektrikli araçlar hayatımıza girdi. Güneş panelleri çok rahatlatıyor elektrik açısından en azından.
Hı hı. Hı hı.
Artmasından yana mısın? Düşüncen, fikrin nedir o konuda?
Artmasından yanayım ama güneş enerjisi sektörü dediğimiz yani bir off grid ve on grid diye ikiye ayrılıyor aslında. Biri şebekeye bağımlı, biri şebekeye bağımsız.
Hı hı.
Şimdi şebekeye bağımsız dediğimiz mesela ki diyelim biz enerji olarak bir köy diyelim. O köye enerji götüremedik. Yani yatırım yapamadık, bir şey yapamadık.
Hı hı.
O noktada güneş enerjisini kişi kullanıp kendi elektriğini kendisi üretebilir. Kendi ihtiyacı kadar. Tabii ki hani o da maliyete bağlı, yani daha doğrusu kullanacağı enerjiye bağlı maliyet de artıyor. Onun ayrı bir nokta ama bizim yatırım yapamadığımız noktada kendisi kullanabilir. Çok da güzel bir imkan ve fırsat. Fakat yani on grid dediğimiz şebekeye bağlıysa mesela ihtiyacı kadar kullanıp ihtiyacından fazlasını satışa geçecekse o zaman altyapı oluyor olması gerekiyor. Yani bizim Türkiye sistemlerimiz, elektrik sistemlerimizin de bu altyapıya hazır oluyor olması gerekiyor. Artmalı ama kontrollü artmalı diye düşünüyorum.
Müdür Hanımcığım, son sorum şu. Kaçak elektrik engellenebilir mi?
Kaçak elektrik engellenebilir, tespitler doğrultusunda engellenebilir ama yani bizim Türkiye olarak şöyle bir durum, belirli kesimlerde kaçak elektrik fazla zaten tüketimleri. Ama bunlara önlem alınmaya çalışıyor fakat saldırılar şeklinde geri dönüyor. Yani sosyal medyadan zaten bunları herkes görüyor. Ya bizlerin de buna yönelik hedefleri var. Açıkçası her dağıtım şirketinin kendisine yönelik kaçak hedefi var. Bunu azaltmasına yönelik ve tespit edip önlemesine yönelik.
Azaltılabilir. Dediğim gibi tespit edilip yani önlem alınırsa azaltılabilir tabii ki.
Geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim pırıl pırıl bir gencecik elektrik ve elektronik mühendisi kardeşimi ağırladım. Gizem Merve Aydın bir başka programda bir başka değerli konukla karşınızda olmak ümidiyle. Allah'a ısmarladık.